Merhaba sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah. Ee, evet, söylediğim gibi bugün İkizler Burcu bakacağız. İkizler Burcu on beş otuz bir Aralık bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor? İkizler Burcu hava grubuna dahildir biliyorsunuz. Ee, İkizler Burcu'nun e, yönetici gezegeni Merkür'dür. İkizler Burcu çok e, karakter olarak özgürlüklerine düşkün ve ikili karakter oluyorlar. E, kararsız oluyorlar İkizler Burcu. Çift uyumludur İkizler Burcu. Özgürlüklerine fazla düşkün e, ve hiperaktif burçlardır. Çok aktif zekaya sahip burçlardır. Gerçekten e, ikilemde kalan burçlardır. Genellikle e, bir kararda bir <clears throat> bir kararın üstünde kalmazlar. Yani sık sık fikir değiştiren burçlardır. Değişimi, macerayı seven burçlardır. Ee, çok e, ikna kabiliyetleri yüzün üstünde ve çok pratik zekaya sahip burçlardır. İkizler Burcu e, anlaşıp anlaşamayan burçları söyleyeceğim size. İkizler Burcu hava gruplarıyla olumludur. İkizler terazi, ikizler kova çok iyi anlaşırlar. İkizler ikizlerle de olumludur. İkizler ateş gruplarıyla olumludur. Özellikle e, yay burcuyla çok e, olumlu ikili olurlar. Koç ve aslanla da uyumludur. İkizler sıkıntı yaşar toprak ve su gruplarıyla. Hiç vakit kaybetmeden İkizler Burcu açılımımıza başlamak istiyorum. Çünkü yirmi dakikaya sığdırmam lazım arkadaşlar. Sizi de yormak istemiyorum. Bir genel açılım bakacağım. Tekrar e, aşkta detaylı da açılım yapacağım. Hem aşk hem kariyerle ilgili. Şimdi bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızın, yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. İlginiz ve alakanız için gerçekten çok e, mutlu oluyorum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Emeğimize saygı olarak kanalımıza abone olursanız çok mutlu olacağım arkadaşlar. Sonuçta biz de bir emek sarf ediyoruz. Evet, aç, e, kartlarımı açayım, yorumumu yapacağım canlarım. Çok güzel açıldı. Umarım böyle devam eder. Ben de size güzel anlatım yaparım. iki, dört, altı, yedi çok iyi. Çok güzel. Hadi bakalım, bakalım, bakalım. İkizler Burcu on beş otuz bir Aralık'ta neler olacak? Bir genel bakış yapacağım önce.
İkizler Burcu bayağı duygusal gösteriyor bu aralar. Evet, çoğunlukla duygusallık. Aa, İkizler Burcu çok duygusal olduğunu gösteriyor. Genel bir konuşayım, sonra detaylı açılım yapacağım. Dengeye tutturacaklarını gösteriyor. Aktif bir çalışma döneminden bahsediyor. <clears throat> Uzun süredir bekledikleri, planladıkları bir proje üzerinde bayağıdır e, bir e, kafa yormuş olarak gösteriyor İkizler Burcu'nu. Kesinlikle bu ayın on yedisinden sonra e, bu yatırım amaçlı veya kafasında düşündüğü bu planla e, ilgili çok güzel bir haber alacağını gösteriyor. Aile içerisinde bir kargaşadan bahsediyor ama güzel bir kargaşa, bir değişimden bahsediyor. Bu nedir? Ya evliliktir ya evlilik teklifidir. Yalnız olan İkizler Burcu ise güzel bir aşk geliyor. Sevgili İkizler Burcu gerçekten bu ayın on yedisinden sonra kesinlikle çok duygusal gösteriyor sizi. Aşktan yana duygularınızı pek fazla yüzde seksen değişmiş olduğunu gösteriyor. Ee, ve biraz üzgün gösteriyor. Yani aşktan yana sıkıntı yaşadığınızı, bir hüsran yaşadığınızı, duygu dolu olduğunuzu gösteriyor. Bu ayın Aralık ayının yirmi yedisine kadar bu değişim, e, yani bu ruhsal sıkıntı, hani duygusal sıkıntı devam edeceğini gösteriyor. Ama ayın yirmi yedisinden sonra, yani ayın üçüncü yarısı yirmisinden sonraki otuz birine kadar olan süre içerisinde çok güzel fırsatlar bekliyor sizi. Küs olanlar varsa barış gözüküyor. Genel anlamda çok büyük tekliflerden bahsediyor. Maddi olarak sıkıntılarınızı aşacağınızı gösteriyor. E, mahkemesi olan İkizler Burcu'na zafer gösteriyor arkadaşlar. E, her anlamda İkizler Burcu'nu e, da, e, olumlu olarak ayın sonuna doğru olumlu değişimlerin gösteriyor. Biraz sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edelim. Hmm, lütfen dikkatli olun. Şimdi bu bir genel açılımdı, genel bakıştı. Şimdi İkizler Burcu ve aşk bakacağım. Arkadaşlar dediğim gibi bu genel açılımdır. Ee, yani e, üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Instagram adresimi videoların altına etiketliyorum. Şimdi İkizler Burcu on beş otuz bir Aralık'ta aşktan yana neler bekliyor bakacağız. Aşk açılımı. Bakacağım, kahveye de bakacağım. Böyle hızlı bakıyorum ki hepsini, aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arada bir, iki, dört, altı, yedi. Evet. Şimdi arada sıkıntılar yaşayabilir İkizler Burcu. Dediğim gibi arada bir sarsıntılar olacağını gösteriyor. Özellikle evli olan ve sevgili olan İkizler Burcu'ndan bahsediyorum. Aa, üç kat aynı anda çıktı. Görüyorsunuz yine aynı kartları çıkartıyor. Evet.
Bir tane kart daha açmak istiyorum. Evet. Şimdi İkizler Burcu'nu aşktan yana bayağı güzel gittiğini görüyorum. Aşk durumlarını iyi gösteriyor. İkizler Burcu bulunmaz e, Hint kumaşına dönmüş durumdadır. Yani herkes peşinde koşuyor İkizler Burcu'nun. Ama özellikle ayın on sekizinden sonra bir sıkıntı yaşayacağınızı gösteriyor aşktan yana. Ee, geçici bir süreç. Tabii ki geçici bir süreçtir ama e, bu e, zamanlamaya dikkat edelim arkadaşlar. on sekizi yirmisi, on sekiz ile yirmisi arasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ee, yoksa bu e, sürtüşme tabii ki partneriniz ve e, partnerinizden bahsediyorum. Sürtüşme devam edecek olarak gösteriyor ama bu iki gün, günde sakin durursanız, yani sessiz kalmanız gerektiğini söylüyor kartlar, uyarı veriyor. Ee, böyle sessiz kalır devam ederseniz barış gözüküyor. Kesinlikle büyük ve uzamayacağını gösteriyor bu kavga ve tartışmanın. Şimdi arkadaşlar toprak döneminde diyor ki, yani bu ayın yirmi ikisinden sonraki süreci gösteriyor. Kesinlikle te, e, İkizler Burcu'nun hayatındaki başlangıçlardan bahsediyor. Yalnız olan İkizler Burcu'na yeni fırsatlardan bahsediyor. Özellikle ateş grubu ve su grubunu gösteriyor arkadaşlar. Ee, sevgili olan İkizler Burcu'na nişan, işte görücü veya evlilik gösteriyor. Evli olan İkizler Burcu'na ise barış gösteriyor. Ama yine tekrar ediyorum. Her e, erkek İkizler Burcu içinde, kadın İkizler Burcu içinde söylüyorum. Bu arada Burcu İkizler, yükselen Burcu İkizler ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlar için konuşuyorum. Şimdi ayın on sekiz ile yirmisi arasında, yirmisi arasındaki süre içerisinde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Partnerinize buna dikkat edin. Geçici bir süreçte devam ettirmenizi ve e, yani e, müdahale edip bastırmanızı istemiyorum. Sessiz kalırsanız kesinlikle geçici bir süreden bahsediyorum. İkizler Burcu'nu e, diğer su gruplarıyla ise sıkıntılı gösteriyor. E, su gruplarından yana sevgili olan ikizler, su ve toprak. Yengeç, balık, akrep, koç, aslan, e, pardon, e, boğa, başak, oğlak. Bu burçlarla sevgili olan ve aileli olan İkizler Burcu'nun hayatında ise bir üzüntü, bir sallantı gözüküyor ama kesinlikle e, barış gösteriyor. Kısa süre içerisinde gösteriyor. Barışın böyle uzun süreceğini göstermiyor arkadaşlar. E, bir yirmi ikisine kadar barış gösteriyor. Yani ne kadar sıkıntılı olsanız da ayın yirmi ikisine kadar ateş döneminden bahsediyor. yirmi ikisine kadar olan süre içerisinde barış gösteriyor. yirmi ikisinden sonraki toprak dönemindeki oğlak dönemine geçeceğiz. O dönem içerisinde ise dediğim gibi İkizler Burcu'nun aşk hayatında ciddi değişiklikler e, olacağını gösteriyor ve bir karar aşamasından bahsediyor. Bir değişim ve e, yani hayatınızdaki değişimden bahsediyor. Aşk hayatındaki değişimden bahsediyor. Bitiş ve yeni başlangıç olabilir.
Veya sıfırdan olan e, aşktan bahsedebilir. Nikah, e, işte imza, yani kesin bir karar aşamasından bahsediyor. Dediğim gibi bu dönem dönemi ise yirmi ikisinden sonrayı gösteriyor. Aşktan yana ciddi sıkıntı göstermiyor sevgili İkizler Burcu, söyleyeyim size. Sadece dediğim gibi oradaki o e, yukarı taraftaki kart beni rahatsız etti. Bir de aşağıda su ve toprak gruplarıyla, <clears throat> pardon, su ve ateş gruplarıyla, bu taraftan da toprak gruplarıyla, yükselen de bu burçlardan biri olabilir. Sıkıntı yaşayabilirsiniz ama kesinlikle geçici bir sıkıntıdır. Barış gösteriyor sevgili İkizler Burcu'na. Şimdi bir kahveye de bakalım. Kahveyi unutuyorum. Şöyle bir göstereyim size. Aynı şeyi burada da gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Görüyor musunuz? Burada bir sanki bir evlilik teklifi, bir barış, bir karşılaşmadan bahsediyor. Üçüncü kişilere dikkat edelim sevgili İkizler Burcu. Evli olan İkizler Burcu'nun ailesinde ufak tefek dediğim gibi sıkıntılar yaşay- yaşanabilir. Çünkü burada üçüncü kişiden bahsediyor. Biz kıskançlıktan bahsediyor. E, lütfen dikkat edelim sevgili ikizler. Burada bir tartışma ve kavga yaşayabilirsiniz. Çünkü net olarak burada üçüncü kişinin müdahalesini gösteriyor. Kıskançlık söz konusudur diyor. Hamile olan İkizler Burcu'na e, yine kız bebek gözüküyor. Üç gündür arda arda baktığımda hep kız bebek gözüküyor. Kız bebek var burada. E, kesinlikle e, çok güzel bir kız bebek gözüküyor. İkizler Burcu hayatınızda kesinlikle güzel anlamda değişim olacağını gösteriyor ve bir tekliften bahsediyor. Ee, küs olan aileli İkizler Burcu'nu, yani evli olan ama küs olan İkizler Burcu'na kesinlikle ayın yirmi ikisinden sonraki süreçte barış gösteriyor. Burada İkizler Burcu'nun mutluluk gözyaşları var. Çok büyük bir aşama kat edeceğinizi gösteriyor. Bundan yana da o kadar kafanızı o kadar dolu ve yorgun gösteriyor ki sürekli üçüncü kişiyi düşünme, yani böyle e, duygusal olarak dağınık gösteriyor İkizler Burcu'nun hayatını ve kafasını. Ve bundan yana e, bu tarafa baktığımızda ise görüyorsunuz mutluluk gözyaşlarından bahsediyor. E, kesinlikle ciddi bir evlilik teklifi olabilir, alacağınız bir şey olabilir, bir teklif alacağınızı gösteriyor ve, ve bu teklif sizi ziyadesiyle mutlu edecek. Sevgili İkizler Burcu, mahkemesi olan İkizler Burcu'nu biraz adli olarak, yani adaletten yana sıkıntı yaşadıklarını gösteriyor. Biraz e, uzun süreli bir e, adaletsizlikten bahsediyor ama e, arkanızda sağlam bir kişi durduğunu gösteriyor. Bu herhalde avukatınız olsa gerek. Çok sağlamdır. Bu davayı kazanacağınızı gösteriyor ama bayağı bir çaba sarf etmeniz gerekiyor ve zaman biraz uzayabilir. Evet, şimdi geçelim. En önemlisi İkizler Burcu kariyer ve paraya. Biliyorsunuz İkizler Burcu aktif e, çalışma hayatını seven burçlar olduğu için maddiyat ve kariyer onlar için çok önemlidir. Mantık, mantık önemlidir İkizler Burcu'nda. Bakalım on beş ile otuz bir arasında kariyer ve iş Maddiyat bakacağız. Bakalım neler var. Kartlarımı açayım. Değişim gözüküyor arkadaşlar. Yer değişimi, ülke değişimi olabilir. Kararsızlık biraz sıkıntılı çıkardı. İnşallah peşinden gelen kartlar tamamlar güzel anlamda. Evet. iki, dört, altı, yedi. Evet. Çok güzel gösterdi. Ama biraz sıkıntı yaşayabileceğinizi gösteriyor. Açıklayacağım canlarım. Bir saniye. iki, üç, dört. Güzel. beş, altı. Sevgili İkizler Burcu, burada kesinlikle bir değişim gösteriyor. İş değişimi olabilir. Kariyer ve e, kariyerden kariyer ve para bakıyoruz bu arada. E, sabit durduğunuz iş yerinden kesinlikle iki vakit içerisinde, bu iki gün olabilir, ikinci ayda olabilir. E, bir değişimden bahsediyor. Ne değişimi? İş değişimi. Aynı kurum olabilir, farklı şehir, farklı ülke olabilir. Yani kurum olarak aynı yerde kalabilirsiniz veya aynı yerde değil, bir iş değişimi, ülke ve şehir değişiminden bahsediyor. Bununla ilgili önce biraz kararsız kalacağınızı gösteriyor. Yani hiç istediğiniz ani gelen bir haberden bahsediyor ve bu sizi bayağı bir strese sokacak olarak gösteriyor. Bir kargaşa yaşanacağı net ve kesin gösteriyor. E, dikkat edelim, ayın ikinci yarısından sonra, yani yirmisinden sonra bunlar yaşanacağını gösteriyor. E, yirmisinden ve yirmi beşi arasında ciddi sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok sakin kalmanız gerekiyor. Geçici bir sıkıntıdır. Eğer karışmazsanız bu kavga ve tartışmaya ciddi şekilde yükseliş var. Yükseleceğiniz yerde ve değişim olabilir. Değişim gösteriyor. İş değişimi, yer değişimi, ev değişimi, ülke ve şehir değişimi. Orada biraz ilk başlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama kesinlikle yürüyüp gideceksiniz. Önünüz çok açık gerçekten. Biraz zor bir dönem geliyor sizin için. Ne anlamda? Yenilik. Yani adapte süreci, yani ondan bahsediyor. E, maddi anlamda İkizler Burcu'nu bayağı sıkıntılı gösterdi. Bir şekilde işin içinden çıkamadıklarını, uzun süredir sıkıntı yaşadıklarını gösteriyor. Ama e, İkizler Burcu'nu kesinlikle e, ayın üçüncü yarısını gösteriyor. Yani yirmisi ile otuz bir arasında olan süre içerisinde kesinlikle büyük bir fırsatın ve rızık ve bereketin e, geleceğini gösteriyor. İkizler Burcu'nu kafa olarak çok yorgun gösteriyor kartlar. Çok büyük çaba sarf ediyor. E, ve burada İkizler Burcu'na gelen tekliften bahsediyor. Bu teklifi kabul ederseniz eğer, biraz kuşkulanıyorsunuz, biraz sıkıntılı gözüküyor ama kesinlikle sonu çok aydınlık ve ferah, bol rızık ve bereket getireceğini gösteriyor. Ortak yatırım yapmak isteyen kişiler yirmi ikisine kadar olan süre içerisinde kullanabilirler arkadaşlar.
E, yani ateş döneminde bir anlaşma, yani o yay dönemindeyiz ya, bu süre içinde çok önemli de gelişmeler olabilir, teklifler gelebilir. Israrla ateş döneminden bahsediyor ve teklifin geleceğini ve ortak iş yapmak isteyen arkadaşlar çok büyük fırsattır, yapabilirsiniz diyor. Kesinlikle burada deniz ötesi. Deniz ötesinden bahsediyor. Anlaşma e, ticari konularda e, uluslararası anlaşma yapabilirsiniz. Bunun sinyalini veriyor. E, sonuç olarak bir mesafeden bahsediyor. Yani bulunduğunuz yerle başka bir yer arasında bir değişim veya gidiş gelişten bahsediyor. Bu sizi çok sıkıyor ve uzun süredir bu iş hakkında düşüncelerinizi gösteriyor kartlar, ama kesinlikle amacınıza ulaşacağınızı ve zahmetinizin sonunda e, fırsatı yakalayacağınızı gösteriyor. Şimdi burada dediğim gibi demin bir mahkemeden bahsettik. Burada da mahkemesi olan İkizler Burcu'nu biraz sıkıntı gösteriyor. Sıkıntılı bir dönem bekliyor sizi. E, sakin kalmanız gerekiyor. Zamanlama olarak biraz mahkemeler uzayabilir ama bu mahkemenin sonucunda alacak bir e, alacak verecek bir paradan bahsediyor. Bu paranın sahibi gerçekten sizsiniz ama biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Süreç uzayabilir diyor. Birkaç kart daha çekmek istiyorum. Şöyle üstüne çekeyim bakalım. Evet, İkizler Burcu bu para ve maddiyatla para ve e, işle alakalı bakıyorum. Beklediğiniz bir haber var. Bu beklediğiniz haberi ayın yirmi ikisine kadar olan süre içerisinde kesinlikle alacaksınız. Yani uzun süredir bekliyorsunuz. Bu haberi alacaksınız ama pek memnun kalacağınızı sanmıyorum. Biraz üzüntü gösteriyor. Aldığınız haberle beraber üzüleceksiniz ama e, sonuç olarak e, her şeyde bir hayır var deyip oturmanız gerekiyor. E, fazla saldırgan olmanıza, sabırsız olmanıza gerek yok. Burada biraz sıkıntı gösteriyor. Bu haberi aldıktan sonra bir öfkelenebilirsiniz ama ayın yirmisinden sonraki üçüncü yarısındaki süre içerisinde bu beklediğiniz haberden de güzel bir fırsatı yakalayacağınızı kesinlikle kartlar gösteriyor. İş ve maddiyatla alakalı hep e, maddiyat olarak da işte güçlenme, yatırım yapma olarak da e, ayın üçüncü yarısında tam olarak oturmuş görüyorum yenge e, pardon İkizler Burcu'nu ve başarı ve zaferi yakalayacağınızı gösteriyor kartlar. Evet, biraz sağlık sorunu gözüküyor. Çünkü o kadar aktif çalışıyorsunuz ki sıkıntı ne de biliyor musunuz? Yorgunlukta. Psikolojik olarak gergin görüyorum İkizler Burcu'nu. Ee, sağlık, sağlık konusunda biraz dikkatli olalım. Özellikle ayın yirmi beşinden sonraya dikkat edelim sevgili İkizler Burcu.
Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi e, unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Adresimi videoların altına etiketliyorum. Hoşça kalın canlarım.